Merhaba arkadaşlar, Soru Koy kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim Murat. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkürler.
Bugün ne yapıyoruz, ne işliyoruz?
Bugün periyodik problemleri işleyeceğiz.
Tamam.
Yani biraz modüler aritmetik konusundan sonra gelen bir konu.
Hmm.
Ee, birinci bölümde de sorulabilir bu soru aslında. İkinci bölümde de sorulabilir bir soru.
Hmm, tamamdır hocam.
Başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar e, sabit ve belirli zaman aralıklarıyla tekrar eden olaylara periyodik, periyodik olaylar diyoruz.
Tamam.
E, mesela burada da örnek vermişiz. Gün her yirmi dört saatte bir aynı saati gösterir.
Aynen.
Mesela bu periyodik olarak tekrar eder. Veyahut işte hafta yedi günde bir aynı günü denk gelir değil mi? İşte bugün günlerden işte çarşambaysa haftaya da yine çarşamba olur gibi.
Evet.
Ee, evet. Devam edelim mi?
Edelim hocam.
Şimdi mesela diyor ki bize pazartesi gününden kırk dört gün sonraki gün hangi gün olur? Günler kaç günde bir tekrar ediyor Murat?
yedi.
yedi günde bir tekrar ediyordu. O zaman biz arkadaşlar diyeceğiz ki buradaki modumuz yedi. Her yedi günde yedi günde bir tekrar ettiği için kırk dördü yediye bölüyoruz.
Tamam.
Evet. Böldüğümüz zaman kırk iki tam bölünür. Kalanımız iki mi kalıyor?
Hı hı.
iki kalıyor. Şimdi pazartesi gününden sonraki dediği için pazartesiyi saymıyoruz arkadaşlar.
Evet.
O sıfır oluyor. Şimdi iki günümüz lazım bize. Ne olacak?
Salı, çarşamba.
Evet. Salı bir, çarşamba ikinci gün olduğu için şöyle çarşamba oldu.
Tamam.
Şimdi günler kaç günde bir tek, pardon, e, gün dedim ya.
Saatler.
Saat, evet.
yirmi dört.
yirmi dört saatte bir. Demişiz ki bakın saat on üç otuzdan elli saat sonra. Madem ki yirmi dört saatte bir aynı saati gösteriyor. O zaman hemen elliyi yirmi dörde bölelim. yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz yapar. Çıkardığımız zaman ne mi iki kalanı veriyor burada?
Hı.
Gelelim saat on üç otuz ise eğer, sanki o, e, şuradaki değer iki saat sonraya bakıyoruz.
Hı hı.
on üç otuzdan işte iki saat eklersek buraya ne yapar?
on beş.
on beş otuz yapar.
Hmm. Güzelmiş hocam.
Evet. Şimdi geldik. Matematik kelimesi yeterince yan yana yazılacaktır. Matematik, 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 matematik gibi.
Tamam.
Soldan, bu taraftan bakıyoruz arkadaşlar. iki bin on dokuzuncu harf nedir?
Hmm, güzelmiş.
Bakalım bu kaç tane de bir tekrar ediyor, olur mu?
Tamam.
Yani yazdığımızı düşünelim matematik, matematik, matematik diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Demek ki her dokuz tane harfte bir aynı harf geliyor.
Hmm. Evet.
O zaman dokuza mı böleceğiz biz bu sayıyı?
Hı hı.
Ya iki bin on dokuzu dokuza bölmek biraz zor. O zaman bölünebilme kuralına başvuralım.
Tamam.
Neydi dokuza bölünebilme kuralı?
Ee, son iki miydi?
Rakamlarını topluyorduk Murat.
Ha, bütün tamam.
Son iki dört, dört idi hatırlarsan değil mi?
Tamam.
Burada evet doğru diyorsun.
Karışıyor hocam biraz çok olunca ya.
dokuz, bir daha on, o, sıfır daha on hala, iki daha on bir, bakayım on iki.
on iki.
Rakamlarını topladık on iki. E bunu dokuza böldüğümüz zaman arkadaşlar kalanımız
dört.
kalan üç oldu. Evet, iki bir daha üç yapar.
Ha pardon.
dokuzdan da üç fazla diyebiliriz.
Niye dört dedim ben?
Şimdi bakalım. Ee, üçüncü bulduk ya arkadaşlar. Üçüncü harfe bakacağız. bir, iki. Evet, Murat'ın T'si.
Hmm.
Bulduk.
İyiymiş.
Değil mi Murat?
<laughs> Bayağı güzelmiş hocam.
Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Yusuf altı günde bir ve Yunus da sekiz günde bir nöbet tutuyor. İkisi beraber ilk nöbetlerini cuma günü tutuyorlar. Bundan sonraki ikinci birlikte tuttukları nöbetleri hangi gündür? Şimdi bir tanesini tutmuşlar zaten.
Hmm.
Bize bir sonraki nöbet mi lazım?
Evet.
Şimdi bir tanesi altı günde, bir tanesi sekiz günde bir nöbet tutuyorsa şey sorular da var arkadaşlar. Bakın ona benziyor bunlar. Ee, işte bir hasta iki günde bir ağrı kesici veya iki saatte bir ağrı kesici, üç saatte bir antibiyotik gibi sorular var.
Hmm.
Onlarla ilişkilendirebilirsiniz bunları. Benzer sorular. Ee, altı ve sekizin ekokunu buluyoruz. altı ve sekizin ortak, en küçük ortak katı yirmi dört oldu mu?
Hı hı.
Yani diyoruz ki yirmi dört günde bir nöbet tutarlar Yunus'la Yusuf.
Tamam.
Ee, günler kaç günde bir tekrar ediyordu?
Yedi.
Her zaman değil mi? yedi dedik. yediye böldük.
Sıfır.
yirmi bir tam bölünür.
Ha, pardon.
Murat.
Tamam.
üç mü oldu?
Aynen.
Evet. Şimdi cuma günü ilk nöbetlerini tutmuşlar değil mi?
Evet.
İlk nöbetlerini tutmuşlar. Cuma saymıyoruz. Cuma'dan sonraki günü sayıyoruz. Ee, cumartesi, pazar.
Hı hı.
Pazartesi mi üçüncü güne denk geliyor?
Evet.
Evet. Tamam mıyız?
Tamamız hocam.
Devam edelim. Şimdi az önceki soruyla bu soru birbirine çok benzer. Ee, ama e, şöyle bir incelik var burada arkadaşlar. Aynı iş yerinde çalışan Yavuz ve Fahri'den Yavuz altı günde bir, Fahri ise sekiz günde bir mesaiye kalmaktadır. Yavuz ile Fahri ilk iş işe başladıklarına göre, Cuma günü işe başladıklarına göre ilk kez hangi gün birlikte mesaiye kalırlar?
Hmm.
Bakın bize işe başladıklarını günü sormuş ama burada mesaiye kaldıkları günü istiyor. Şimdi kaç günde birdi arkadaşlar? Ekok altı ve sekiz yirmi dört mü demiştik?
Aynen.
Şimdi yirmi dördü biz yediye böldüğümüz zaman az önce de kaç bulduk?
Üç kalmıştı.
üç kalmıştı. Bakın burada işe başladıkları gün arkadaşlar bu birinci gün. Çünkü bugün işe başlamışlar. Değil mi?
Hı hı.
İşe başladığım birinci gün hangi gün? Cuma günü. Bize hangi gün istiyor o günden sonraki?
Üçüncü.
Üçüncü günü. Cuma bir, cumartesi iki,
Hmm.
pazarsa
Üç.
üçüncü günümüz olacak.
Tamamdır.
Tamam mıyız? Evet. Evet, iki bin dokuz senesinde gelmiş e, modüler aritmetik sorusu arkadaşlar. Daha doğrusu periyodik problemler sorusu güzel bir soruydu. Aşağıda beş lambadan oluşan bir reklam panosu gösterilmiştir. Panodaki lambalar A lambasından başlayarak soldan sağa doğru, E lambasından sonrası sağdan sola doğru devamlı olarak yanıp sönmektedir. Yani önce A, sonra B, C, D, E, D, C, B diye gidiyor. Yani E burada iki defa yanmıyor.
Hmm.
Dikkat edin, bir defa yanıyor. Evet. Yanıp söndüğüne göre yedinci mesela demiş ki yedinci sırada yanıp sönen lamba C lambasıdır. Buna göre iki bin onuncu sırada yanıp sönen lamba hangisidir? Hmm. Şimdi arkadaşlar burada bir periyot bulmamız gerekiyor. Az önce yedi tamam, günler yedi günde bir tekrar ediyordu, o kolaydı ama burada periyodu biz kendimiz bulacağız.
Hmm.
Şimdi bakalım ilk başta hangisi lamba yandı? A mı?
Evet.
Sonra B, C, D, E, D, C, B, A, B diye devam ediyor mu?
D. A. Hı hı.
Bakın A yandıktan tekrar A yanana kadar geçen şuradaki bölüm mü?
Hı hı.
Yani bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, her sekiz defada bir mi yanıyor?
Evet.
O zaman iki bin onu sekize böleceğiz.
Tamam.
Modumuz bizim burada sekiz olacak. sekize bölünebilmesi son üç rakamıydı arkadaşlar. sıfır onu biz üçe böldüğümüz zaman, yani iki bin onu bölmemize gerek yok. Ee, böldük sekize. sıfır zaten sıfır. iki mi kalır? O zaman geleceğiz.
Hmm, tamam.
Diyeceğiz ki ikinci lamba hangisidir? İlk yanan lamba hangisiydi? Birincisi A mıydı?
A.
İkincisi ne olacak? O zaman B oldu.
B. Tamam.
Tamam mıyız? Sanırım bugünlük de bu kadar.
Tamamız hocam. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.